Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kısa bir video olacak ki bu saatlerde karşınıza çıkma gibi bir huyum yoktu. Fakat iyi bir Trabzonsporlu gazeteci büyüğümüzle biraz evvel uzunca bir telefon sohbetimiz oldu. Detaylar var biliyorsunuz. Karadeniz Devi yeni transferlerini yaparken ve lige başlarken böyle problemsiz bir şekilde başlaması beklenirken peşi sıra istifalar gelmişti. O istifaların yeri hızlı bir şekilde dolduruldu. Onları konuşuyorduk, detayları konuşuyorduk derken sizlere de bir takım bilgiler aktarmak istedim. Evet, Trabzonspor'da her sezon nedense yaz başı veya ortasında bu gibi sıkıntılar, buna benzer sıkıntılar yaşanılıyor. Daha önceki yılları hatırlıyorum. Daha daha önceki yıllar hep aklıma geliyor. Her sezon başı benzeri sıkıntılar, daha doğrusu krizler oluyor. Şimdi Egemen Hoca öyle bir zamanda ayrıldı ki takım kampa gidecek, transferler geliyor falan filan derken zamansız bir ayrılık oldu ve telefonumun diğer ucundaki uzun yıllardır Trabzonspor yazarlığı yapan isim ki vermeyeyim ismini, çünkü hoşlanmıyor, böyle söylüyor, kullanmamı istemiyor. Dertleşiyoruz, öyle de söyleyeyim. Trabzon'a bir daha sokulmaması gerektiğini ifade ediyor. Çünkü futbolculuk döneminde bir, ikinci kez geldi, antrenörlük döneminde iki, şimdi de tam zamanlaması çok enteresan üç ki şöyle de ifadeler kullanıyor. Diyor ki öyle bir zamanda ayrıldı ki sezon başı ayrılsaydı belki yani sezon sonu ayrılsaydı ya transfer dönemi başı gibilerinden diyoruz. Gebe değildir, ihtiyacı da yoktur. Hemen açığını kapatırlar. Altı üstü yardımcı teknik direktör. Tamam, altı üstü yardımcı teknik direktör ama Trabzonsporlar da onu çok seviyor. Belli ki o Trabzon'u o kadar sevmiyor veya Trabzonsporları. Benim de hemfikir olduğum nokta zamansız ayrılığı oldu. Bir daha da Trabzon'a gelmesin. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Bir Trabzon olsam, Trabzonspor'u yönetenlerden biri olsam kesinlikle Egemen Korkmaz'ı bundan sonraki süreçte Trabzon'dan içeri sokmam. Bu antrenör olarak da olsa. Biliyorsunuz ligin ilk 5 haftasından sonra kötü giden takımlar teknik direktör değişikliğine giderler. Egemen Hoca da lisansını aldı. Teknik direktörlük yapabilir. Yapmak için takımdan ayrıldı ama ayrılırken de sadece teşekkürü Abdullah Hoca'ya sunması ayrı bir tartışma konusu olacak diye düşünürken olmadığını da gördüm. Biz şöyle yorumladık. Yönetim devam et ya da bırak demiştir kendisine. Yani bana bir teklif gelirse, teknik direktörlük teklifi geldiği andan itibaren ayrılırım demesi üzerine böyle yorumluyoruz.
Trabzonspor tarafından hoş karşılanmadı. Kızdılar bize 3. 5. hafta <laughs> yalnız mı bırakacaksın düşüncesiyle bir tartışma olmuştur. Yani anlaşamamazlık olmuştur. Hızlı bir şekilde ayrıldı. Ya şimdi ayrıl ya da hiç ayrılma dercesine o da ayrılığını şimdi yaptı. Yani Trabzonspor için bir anlamda erken oldu ve doğru da oldu. Dediğim gibi ligin 3. 5. haftasında bir teklif alması halinde ayrılması başka, kampa gitmeksizin ayrılması daha başka. Trabzonspor için olumlu olduğunu düşünüyorum. Ve peşi sırada kendi getirmiş olduğu Mustafa Sarp. O da peşi sıra ayrıldı. Çünkü Abdullah Hoca Mustafa birinci yardımcı antrenör olan Egemen Korkmaz'a yetki vermişti. Egemen Korkmaz da Mustafa Sarp'ı getirmişti. Gelmesiyle beraber hani o da Egemen Hoca gidiyorsa benim de burada durmam bir anlamı yok düşüncesiyle itaat ederek ayrıldı. Ona da güle güle diyebilirsiniz. Yani Trabzonspor gibi bir takımın yardımcı teknik direktörü olmuş. Daha ne arıyorsun diye de sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani her biri bir Okan Buruk değil ki sürekliliği olsun veya Çağdaş Atan, bakın o biraz daha başarılı. Gördüğünüz gibi Emre Belözoğlu kısa vadede yok olup gitmek üzere olan bir teknik direktör oldu. Yani kısa vadede düşünenler hep kaybetmişlerdir. Trabzonspor'daki misyonunu tamamlayıp gitmek başka ama bu şekilde ayrılmak daha başka. Evet, kimileri için de maalesef Trabzonspor şey oluyor, basamak oluyor. Hızlı bir şekilde de yerleri doldu. Şimdi aldığımız bilgileri aktarayım. Önder Karaveli belli ki birinci yardımcı teknik direktör olacak. Beşiktaş altyapısı ve birçok takımda çalıştırmış olan bir isimden bahsediyorum. İkinci isim de Hakan Özgür oldu arkadaşlar. O da Başakşehir'de analizcilik yapmış. Daha sonrasında Göztepe'de çalıştırdı ama genç bir isim, 35 yaşında. Hakan Öztürk Trabzon'a çok gitgeller yapan da bir isim. Bunu da belirteyim. Yani Trabzon'a yabancı olmayan bir isim. Ama futbol adına Trabzonspor'la yeni tanışmış olacak olan bir kişi. Abdullah Avcı'nın da analizciliğini yaptığını hatırlıyorum ama hangi takımda yaptıydı onu hatırlamıyorum. Bu Başakşehir olabilir mi diye bunu daha sormadım, öğreneceğim ama isim bana hiç yabancı gelmedi. Ve Trabzonspor kap bildirimlerine başladı. Bugün 3 ismi açıkladı. Açıklayacak daha doğrusu. Ben bu videoyu yayına verdikten sonra açıklayacak. Bugün diyorum çünkü saat 12'yi geçti. Ve ötesinde biten iki transferden daha bahsedeyim. Cigo çok dillendirildi. Ben tekrara düşüyorum. Tekrara düşmemek adına tekrar ediyorum arkadaşlar. Daha öncesinde bitmiş olan bir transferde sadece Trabzonspor açıklayabilmesi için bazı futbolcuların lisansından çıkması gerekiyor. Çünkü kadrosu çok şişkin ve bu doğrultuda pazarlıklarını sürdürdüğü futbolcular var. Her birinden de ayrılık kolay olmuyor. Bjelica döneminde başta sardığı çorapları örmeye, sökmeye çalışıyor. Öyle diyelim. O sıkıntı devam ediyor. Bazı oyuncularla görüşüyor derken yollarını ayırmayı düşündüğü o kadar çok yabancısı var ki birçoğu da nakit istiyor. Canlıyı görmek istiyor. Birkaç yıl sezonunu bir anda almak istiyorlar. Biliyorsunuz Trabzon'a gelen futbolcuların her biri de bunu yaşamış ve yaşattırmışlar.
Onlar da bu yolu deniyorlar. Biraz zorlanacak. Başkan yürüyen bir Trabzonspor olduğu için bu konuları da çözecektir. Açıklayabilmesi için ki Cigot'u çok seveceksiniz. Bunu belirteyim. Diğer taraftan Muhammed Çam olmuştu. Yani bu konuda pazarlıklar, mazarlıklar her şey bitti arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. İçiniz rahat olsun. Trabzonspor vazgeçmese bir scout keşfi olan futbolcu hani iyi de bir paraya gelecek. Fakat şunu söyleyeyim, şaşırtabilirler de bize. Yani yurt dışı basının servis ettiği rakamlar ayrı, Trabzonspor'un açıkladığı rakamlar ayrı oluyor ve Cigo transferi gibi o transferde bitti diye açıklanması için bahsettiğim gibi birkaç futbolcudan hızlı bir şekilde çıkması gerekiyor ve oyuncuların kampa katılması gerekiyor. Bu yüzden elini çabuk tutması gerekiyor. Başkan da bu konuda epey bir mücadele veriyor. Şimdi telefon diğer ucundaki arkadaşımız da başkanın yakın arkadaşı. Kendisiyle birebir görüşen yılların gazetecisi, yazarı, yorumcusu. Ondan aldığım bilgileri sizlere aktarıyorum. Şimdi Trabzon insanı kavga eden kişileri sever. Bu teknik direktör, futbolcu olsun. Ve Egemen Korkmaz da hırslı bir yapıya sahip. Kavgalarıyla da meşhur olan biri. Ve Trabzonlar da kendisini çok seviyordu. Belli ki o Trabzonspor'u pek sevmedi arkadaşlar. Bir yerli transfer haberi daha vereyim de Egemen'e de takılı kalmayalım. Trabzonspor yoğun bir şekilde Kasımpaşa'nın stoperi Yasin Özcan için görüşmelerini sürdürüyor. Ve özellikle Cihan Çanak transferinin gerçekleştikten sonra Oğuz Aydın için Alanyaspor'la yapmış olduğu teklifi güncellemedi. Güncellememizin sebebi var. Cihan Çanak'ı transfer etti. Gerek duymadı ve Galatasaray'da Oğuz Aydın için fiyat artırımına gidince, yani Trabzonspor'un sunduğu fiyatın yakında bir fiyat sununca Trabzonspor güncelleme kararı almadı. Hatta bu transferden vazgeçti diyelim. Hani Galatasaray'ın da çok istediği bir transferde Trabzon nasıl Cihan Çanak'ı çok isteyip kadrosuna katmışsa aynı şekilde Galatasaray'da Oğuz Aydın'ı daha fazla istedi ve aslında burada karlı çıkan da Alanyaspor oldu. Trabzonspor'un teklifi sonrası Galatasaray 2.5'tan 3.750'ye çıktı ve oyuncuyla kulübüyle her konuda anlaştığını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.